Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin...
Sonra şeylere basıp duruyor. Yamaça bastığın gibi koca.
Bazen gruplar halinde oluyor. Bazen de tek tek. Nadir olarak tek olur ama. Çevresinde illaki olur. İşte biri de burada.
Daha. Belki içeriyorsa. Bilmiyorum ya. Dikkat et Ezme, tamam. Ne yaparsın? Çamurun içinde var.
Evet. Birkaç saat içinde bir beş kiloluk var herhalde. Şöyle kaldırıyorum. Ama normalde bir kilo, iki kilo civarında gelir hafif.